Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Okul neresi?
Okul neresi? Okul neresi? Okul neresi?
Bir karınca yuvası okul. Nasıl yapılır? Nasıl yaşanır? Bir ağacın dalları okul. Nasıl budanır? Nasıl çiçeklenir? Okul neresi? Okul neresi? Okul dediğin öğrendiğin her yer. Okul dediğin öğrettiğin her yer. Okul dediğin öğrendiğin her yer. Okul dediğin öğrettiğin her yer.
Okul neresi?
Okul neresi?
Okul neresi? Okul neresi?
Bir parkta salıncak okul. Nasıl kurulur? Nasıl sallanır?
Bir arkadaş sevgisi okul.
Nasıl özlenir? Nasıl oynanır? Okul neresi? Okul neresi? Okul dediğin öğrendiğin her yer. Okul dediğin öğrettiğin her yer. Okul dediğin öğrendiğin her yer. Okul dediğin öğrettiğin her yer. Okul dediğin öğrendiğin her yer.